Merhabalar. Ödevimizi gerçek hayattaki mayın tarlası oyunundan esinlenerek tasarladık. Oyunun mantığını açıklamak gerekirse iki tane durumu vardı mayın tarlasının. Bir mayınsız butonlar, bir de mayınlı butonlar vardı. Mayınlı butona basınca yanıyorduk. Mayınsıza basınca devam ediyordu. Aynı oradan esinlenerek biz de böyle bir devre tasarımını gerçekleştirdik. İki transistör, iki tane BJT, NPN transistör kullanarak böyle bir devre tasarımını gerçekleştirdik. Şimdi oyundaki mayın buradaki buzzer'la kırmızı ledin yanması anlamına geliyor. Mayınsız da yeşil ledin yanması anlamına geliyor. 9 tane butonumuz var. Bunların birkaç tanesi mayınlı yakıyor, birkaç tanesi de, yani çoğunluğu da yeşil ledi yakıyor. Şimdi bunun çalışmasını gösterecek olursak devreye enerjimizi verdik. Şimdi sırayla kombinasyonları gerçekleştirelim. Şu an mayınsız butona bastık. Keza şimdi de öyle. Şu an mayına bastık. Normalde oyun bitti. Yandık. Gene yandık. Ben sırayla tüm kombinasyonları göstereyim de. Yani 3 tane mayınlı butonumuz var. Diğer 6 tanesi ise yeşil ledi, yani mayınsız butonumuz anlamına geliyor. Bunu ilk defa oynayanlar için sıkıntı yok ama ikinci, üçüncü defa oynadığımızda artık butonların yeri belli olduğu için bir anlamı kalmıyor açıkçası. Ama ilk oynayan kişi için zevkli bir oyun olacağını düşünüyorum. Yani devremizin tasarımı da böyle. Zaten detaylı bir şekilde raporunu da ekleyeceğiz. Bu kadar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.